Ben bir üçgenim. Ben bir kareyim.
Ben bir
Orospu çocuğu.
Gözünün yağını sikem senin, gel amına koyduğum. Gel hele buraya göt. Silahı var lan. Lan sen kendini gerpeten amcıklı Hamdiye mi zannettin amına koyduğumun silahın var da ne olacak? Beni mi vuracaksın? Uy.
Hafta yaşlılara yar. Şey...
Bizim haneye uğramaz.
Oldu gördün mü?
Yılan gibi kafası var orospu çocuğunun.
Çocuğun diline düştü.
Hadi amca içeride biraz.
Masın. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ananı arıyorum.
Aa, niye?
Çünkü
Sen bir orospu çocuğusun.
kaç kere söyleyeceğiz?
Abi benim ne işim var burada?
Şşş, sessiz ol.
Yumakla oynamaya geldim. Bir anda elime süpürge tutturdunuz.
Akın.
Kıymetini bilmek ne demek? Sikeceksin. Yakaladığın yerde, ağaç altında, beton üstünde, damda, çayırda.
Aman abi. Kolay mıymış?
Peki ya biz?
Siz zaten bir ton iş...
Gelme üstüme gelme, zalim dünya gelme, gelme üstüme gel.
Gelme dedik amına koyayım. Dünyamı yıktın orospu çocuğu.
Hocam.
Söyle yavrum.
Ben sizin dersinize giremeyeceğim. Bana izin ver. Kardeşime motor çarpmış.
Ay!
Çok kötü durumda ailemiz. İyi değiliz, gitmem lazım.
Ay git git, aile her şeyden önemli. Hadi git yavrum benim.
Hocam müsaadenizle.
Ne oldu?
Gel lan buraya. Çubuğ kupaya. Lan oğlum. Senin halana geçen hafta tır, enişten de helikopter çarpmadı mı?
Evet. Olabilir. Oldu bunlar.
Lan senin ailenin araçlarla alıp veremediğin ne? Neden senin ailen yani? Bak, söyle bakayım. Senin küçük kardeşine ne motor çarptı?
Deniz motoru.
Lan deniz motoru nasıl çarptı?
Yüzerken yüzüyormuş.
Nereye?
Ankara'ya.
Teyze, Faruk'la oynayabilir miyiz? Olur.
Aa, yere gidelim. <laughs> Hadi çok eğlenceli. Kovala beni hadi.
Oyuncak mıyım lan ben pezevengin çocuğu?
Benimki çok zararsız bir çocuk. Şu senin oğlun değil mi?
Aya benzer. Abi bak yeni kamera aldım, nasıl? Kamera değilmiş la bu. Elveda dünya, siktirip gidiyorum.
Tamam kanki, akşama maç var. Dur birader, akşama maç vardı, nereye gittin ya? Hey, bıçaklarla oynayalım mı? Neden olmasın? Ama işte ben oynamayı bilmiyorum. Hanımefendi, oğlunuza sahip çıkın. Ödev yapıyor. Vay ben öyleydim.
Tersine günü. Tersine günü. Tersine günü.
Tersine günü.
Tersine günü. Tersine günü. Tersine günü. Tersine günü. Tersine günü. Tersine günü. Tersine günü. Tersine günü.
Jimmy, köpeğini temizle hemen.
Hemen anne.
Lan kirlenmiş, yıka demek istemiştim. Teyze, Faruk'la oynayabilir miyiz? Olur.
Aa, yere giderken.